Mine Hanım su ister misiniz?
Lütfen.
Hı. Ben herkese doldur.
Yıldız Hanım, Yıldız Hanım bir şey merak ettim ya.
Efendim bir tane.
Bu çorbada baharatlar vardı. Bu sumak mı acaba veya yan pul biber mi?
Nane. Ee, pul biber. Evet.
Pul biber.
Heh.
Evet. Geldi mi acı tat ağzına?
Serap Hanım tuzlu alabilir miyim?
Yok, acı tadı gelmedi. Ben biraz daha böyle bir
Hiç tuzu yok.
Evet, çok tuzsuz.
ekşilik aldım.
Köftesi de çorbası da çok tuzsuz.
Ben ekşilik aldım.
Tamam, ilkin bir de tuzlu deneyin. Heh, bir de tuzlu için bakalım.
Bayram Bey lütfen.
Buyurun.
Evet. İyi.
Tuzsuzun çaresi var ama tuzlunun çaresi yok.
Hayırlı olsun, ilk eleştirini aldım.
Tuzu ben koyacaksam o zaman ne diye siz yaptınız?
Evet.
Hı, hadi buyur.
Yani şimdi zaten bana göre normal. Ben hani e, tad, tadına baktım. E, çok he, ben evet çok tuzlu sevmediğim için belki ama evet tuzsuz biraz gelmiş olabilir.
Normal mi? Sen çok mu tuzsuz yiyorsun? Hmm. Ama haklılar biliyor musun? Çok hepten tuzsuz.
Evet.
Yani birazcık olsaydı.
Köftenin içinde tuz yok.
Evet.
Tuzu çok eksik.
Köfteyi de çok az koydum. Bilerek çok koymadım.
Ee, bağlaman birazcık böyle kesmiş gibi.
Ah.
Evet.
Yoğurt kesti mi ki?
Yo.
Evet Zuhal Hanım. Yoğurt, yoğurt kesmiş.
Evet mi? Yapma ya.
Yoğurt
Evet.
Hadi.
kesmiş.
Yoğurt kesmiş.
Yoğurt kesmiş. Bir de şey biraz sulu olmuş sanki.
Yani buna da kesilmiş.
Ben bir
Ya
Tam böyle
yorum
normalde çok
kıvamında değil,
yapabilir miyim?
şöyle söyleyeyim.
farkında mısınız?
Ben
Bunun e, terbiyesinde kesinlikle un yok bakın. Eğer hani e, yaptıysanız ve biliyorsanız bu sadece e, terbiyesinde yoğurt, yumurta ve e, limon oluyor.
Yıldız Hanımcığım.
Bir de ekşidim ama kimse limonla ilgili bir şey söylemedi mesela Zuhal Hanım.
Bir dinleyelim Mine'yi öncelikle.
Yıldız Hanımcığım.
Daha başlamadık.
Patatesler orantılı doğranmamış.
Cetvel falan mı alsaydım?
Ben patates hiç görmedim neredeyse.
Ölçü ölçü yapsaydım.
Yani bakın, lütfen rica ediyorum. Ben bir konuşayım, sonra siz bana söyleyin.
Tamam, dinliyorum sizi. Evet.
Yani patatesler orantılı doğranmamış.
Evet.
Havuç, çoğunlukla havuç var. Ve köfteniz e, dağılmış.
Oo.
Dağılmış mı?
Benimkiler dağılmamış.
Benimkiler de dağılmamış.
Yok.
Köftesi dağılan var mı?
Yok Zuhal Hanım.
Yok ya.
Hayır.
Ve aynı orantıda değil yani.
Gayet.
Ya işte bunu şey mi yapmam lazımdı?
Ama
Zuhal Hanım, cetvel falan hepsini ölçmem mi lazımdı?
Ee, mezuranızı alın gelin.
burası yemek programı.
Siz de öyle mi yapıyorsunuz? Yani evde de ölçülü her şeyi orantılı mı yapıyorsunuz? Sonuçta bunu burada ben aman ama ay büyük olmuş onu ona göre ya da ona göre. Bence e, bakın zaten köftenin dağıldığını söylüyorsunuz. Kimsenin köftesi dağılmamış. Sadece sizinki dağılmışsa size özellikle bir şey yapmışım demek ki derim.
Hanımefendiciğim, Yıldız Hanım, lütfen.
Dağılmış mı köftesi Mine Hanım? Ben soru sordum. Dağılmış mı köftesi?
Yıldız Hanım, ben
İşte cevap verin. Köftesi dağılmış mı?
birisi küçük, birisi büyük.
Bakın ben büyüklüğünü küçüklüğünü sormuyorum.
Lütfen.
Dağılmış dediniz ya.
Dağılmış, buyurun gelin, birisi küçük, birisi büyük. Lütfen bakar mısınız? Ve patates, patates
Bakabilir miyim?
Tabii tabii.
orantılı olmalı. Bakar mısınız lütfen?
Senin çorban bak tabii, hakkın var.
Bak, Bakar mısın lütfen? Şu, şu şuna bakar mısın?
Bakın e, köfte dağılmamış. Köfteyi siz kendiniz kesmişsiniz herhalde öyle.
Nasıl nasıl kestim?
Yani kesinlikle katılmıyorum. Sadece sizin tabağınızda dağılan köfte özellikle mi koydum o zaman Mine Hanım? Bence bahane arıyorsunuz.
Köfteler orantılı değil.
Geldiğinizden beri zaten masada kalkıyorsunuz, böyle yapıyorsunuz, bir şeyler yapıyorsunuz Mine Hanım.
Bakın ben haksızlığı hiç sevmem.
Ya şu an haksızlık yapıyorsunuz ama.
Ben olanı söylüyorum.
Çünkü köftenin dağıldığını söylüyorsunuz ama kimse de dağılmadı demiş.
Rica ediyorum. Lütfen. E, yani
Ben de yorum yapabilir miyim? Buyurun. Pardon.
bir de e, bağlaması güzel değil bu çorba.
Evet.
Duru mu geldi?
Tuzsuz.
Tabii tuzsuz olduğunu söylüyorsanız evet hadi katılıyorum ona ama
Evet. Evet.
Hadi bir katıl diyorsun.
evet bir katılayım bari.
Bir katılayım bari.
Evet.
Peki Serap'a katılacak mıyız bakalım.
Yani şöyle, e, patatesleri bence hiç yok. Yani doğru düzgün yok. Havuç fazla gelmiş gerçekten. Limonun ekşisi asla yok yani hani çorbanın ekşi diye bir şey yok. Bir de e, bağlamasından dolayı değil de yani bu su bayağı sulu olmuş Yıldız Hanım farkındaysanız. Ve tuz gerçekten hiç yok.
Yani normalde evet tuzu şu an ben hani yediğim için hep
Bir de bu hani şey
Bir dinleyelim.
eksik.
Evet.
e, patatesli yani patates değil de havuç ve köfte farkındaysanız.
Acaba servis ederken mi? Bizde hepsi var çünkü.
Ama şey yok hayır Zuhal
Belki
Evet bende de var.
Hanım.
servis ederken ona denk gelmedi.
Şöyle bir şey var.
Olabilir.
Orantıdan kastı şu. Patatesleri e, ekstra küçük doğramış. Havuçları biraz büyük doğramış.
Evet.
O yüzden de e, patatesler çok az zaten konulmuş ve az var gözüküyor.
Yani bende var
Pardon Yıldız
Yok yani.
zaten ama bilmiyorum.
Hanım, siz kendi tabağınızda bak patates çok, bizde yok.
Hayır var Yıldız Hanım, yok değil ama o kadar değil.
Belki servis
Orantılı koyamadınız.
Evet.
esnasında hani
Bir de dikkat etmek, homojen dağıtmak lazım.
Evet,
Peki.
evet.
Aynen.
orantılı koyamadınız.
Bir de küçük olmuş ya o yüzden aslında.
O zaman bayrama küçük olmuş. Bayrama geçeyim o zaman.
Ee, çok tuzsuz. Köftesinde de tuz yok.
Tuzlu hiç yok.
İçinde de tuz yok.
Onu kabul etti zaten. Onun dışında lezzeti falan nasıl?
Evet. Lezzeti ben beğenmedim.
Beğenmedin.
Evet.
Aa, dur bakayım Taner beğenecek mi ben?
Şaşırıyorum şu an yani.
Ee, Zuhal Hanım, bence bu çorba analı kızlı olsaydı daha iyi olurdu.
Neye şaşırıyorsunuz?
İçine e, nohutu ve şeyi diyorsunuz ama ben bu farklı bir şey o yani.
Ama o başka bir çorba.
Hayır,
O analı kızlı
Şöyle, ben
köfteden kastediyor.
ayrı. Bu köfteli.
şundan şundan ötürü şundan ötürü söylüyorum çünkü e, Mine Hanım'ın dediği gibi köfteler biraz orantısız olmuş. Biri küçük, biri büyük.
Hmm.
Tadı bana yoğurt e, bir tık, hani çorba bir tık kesilmiş gibi geldi.
Kesti mi çorba?
Bir tık kesilmiş gibi geldi
Yani
Ya kesilmişlik yok
bana.
şöyle söyleyeyim hani ka- çok
bence.
Çünkü daha önce de e, fazla bir ekşilik tadı da alamadım.
karış Din-
Yani geldi. Ben sumak attınız sandım. Pul biberi yakmışsınız biraz.
Yok yok sumak değil pul biberdi.
E, çok küçük bir ekşilik var. Tuzsuzdu. E, biraz da dediğim gibi çorbanız kesilmiş.
Şimdi bu çorbanın içine normalde yarım limon e, sıkılması lazım. Bir limon sıkarsanız bakın bu kendini çok sular ve çok ekşi bir çorba olur. Ben normalde yanında limon getirecektim ama hani ne alaka diyecekler diye getirmedim onu.
Keşke getir.
Şöyle söyleyeyim, orantıya gelince burada o kadar çok zamanla yarışıyorsunuz. Bakın normalde evinizde belki çok süreli bir uzun bir süre e, mücadele verebilirsiniz.
Ama burası da bir yemek programı.
Bir dakika Mine Hanım bir şey söylüyorum. E, ayrıca bunun un, unu kesinlikle kullanmadığım için bu şekilde olması normal.
Ne demek yani? Ya,
Yoğurdunu ve her şeyin ayarına göre yaptım.
Peki.
Her zaman yaptığım bir çorba.
Yalnız bir sonraki yemeğe artık geçmemiz gerekiyor. Eline sağlık diyelim.
Tamam, afiyet.
Çorbayı kimse beğenmedi değil mi benim anladığım kadarıyla?
Yani ben de çok beğenmedim
Beğenen yok.
Ben çok beğenemedim.
açıkçası.
Ben de beğenmedim.
Au.
Ekşi hiç yok.
Tuzlu olsaydı olabilirdi.
Bir limon falan yok yani bunda.
Şey böyle
Ekşi sıfır. Keşke atsaydı.
Benim anlayamadığım, Mine Hanım zaten masaya oturdu gibi, e, oturdu gibi ayağa kalktı, masaya bakıyor birden ne olduğunu şaşırdık yani. E, olan çorbayı e, olmamış diyor. E, bir de çorbayı e, ben sürekli biliyorum.
E, un girmediğini bildiği halde bağlamasının olmadığını söylüyor ama bence hiçbir, hiçbir bir şey bilmiyor.
Çorba tuzsuz, yağlı ve hiç tat alamadım. O yüzden beğenmedim. Mine Hanım köfteler için parçalanmış dedi. Fakat benim tabağıma gelen parçalanmamıştı.
Çorbası tatsız, tuzsuz, ekşisiz, yani ekşili çorba yazmış. Ekşisiz hiç güzel değildi. Asla beğenmedim. Mine Hanım köftelerin dağıldığını söyledi ama köfteler dağınık falan değildi. Sadece boyutları eşit değildi ve çorba patate, patates asla yoktu. Köfte ve havuçtan ibaretti.
Taner, bekar mısın?
Ben e, üç çocuk babasıyım, evliyim.
Üç mü?
Üç çocuk babasıyım, <laughs> evet Zuhal Hanım.
Kaç yıllık evlisin?
Ben e, on yıllık evliyim.
On yıllık evlisin, üç çocuk.
Evet.
Yaşları kaç çocukların?
Ee, en büyük kızım ikiye gidiyor, sekiz yaşında.
Maşallah.
Ee, küçük oğlum, ortancı oğlum beş yaşında ana sınıfına başladı.
Maşallah.
En ufağı yine erkek o- oğlum. O da iki yaşında.
Ay güle güle büyütün. Eşin evde onlara bakıyor tabii.
Teşekkürler.
Ne yapsın?
Evet, onlara bakıyor. Evet.
Sen peki birinin yanında mı çalışıyorsun? Kendine ait bir yerin var mı?
Yok, ben çalışıyorum. Ha, kendime ait bir yerim şu anda yok.
Çalışıyorsun.
Bakalım inşallah.
Bayağı da çalışmışsın. İnşallah da olsun artık, değil mi?
Ya şöyle, zaten mesleğe başlama e, kendi dükkanımda başladım.
Aa!
Öyle söyleyeyim. Hiç anlamadığım bir şeyde direkt dükkan açtık. Yani bir, birine ortak olmak zorunda kaldık.
Babanlar falan mı açtı?
Evet, evet.
Aile şey işletmesiydi. Seni de oraya koydular.
Aile işte. Ben hem okuyup
Var mıydı elinde böyle yatkınlık yemeğe karşı?
yani oldu. Ee, başta ben tabii fırıncı olarak başladım. Hani fırın yok, eğitim yok.
Eğitimin yok ama değil mi? Alaylısın. Tamam.
Herhangi bir sertifikam falan yok.
Tamam.
Ee, o şekilde Zuhal Hanım.
Öyle gelişti olaylar, on beş yıldır da diyorsun.
Aynen. Bu işi yapıyorum.
Ey Allah kolaylık versin.
Allah razı olsun. Sağ olun.
E zor iş tabii, kolay değil. Bütün gün ateşin başında.
Evet.
Hele yazları zor iş. Ama burada işine yarayabilir.
Herkesi kendi gününde göreceğim ben. Bakalım el mi yaman, bey mi yaman?
Şimdi ne geliyordu Gülşah yemek? Yeni yemek?
Ispanaklı pastırmalı kiş, yanında da kırmızı pancar mezesi.
Heh. Menü nasıl bugünkü menü Serap?
Aşırı basit ve hepsi hazır.
Aşırı basit. Hazır mı?
Yani hazır ürün hepsi neredeyse.
Nasıl hazır?
Bayağı hazır ürün.
Ne mesela hazır?
E pancar hazır. Ispanağı inşallah almıştır yani.
Pancar hazır derken?
Hazır ürün değil mi Allah aşkınıza?
Pancar nasıl? Hazırı nasıl olur?
Bahçeden
Haşlanmış pancar mı almış?
Ama yani
kopalacak değil ya.
Pardon, pancar hazır mı?
olabilir.
Ben de ona şaşırdım.
Yani çok basit.
Nasıl yani hazır derken bu- neyi basit Serap Hanım?
Çok basit. Çok basit değil mi? Kırmızı pancar mezesi ne alaka yani mesela?
Yani şey, tamam neyi hazır? Tamam, pancarın neyi hazır? Bana söyleyebilir misiniz?
Ben de onu anladım. Ben de onu anlamaya çalışıyorum daha doğrusu.
Bana göre hazır.
Bence bence bilmediğiniz için size basit geliyor.
Ee, ıspanaklı pastırmalı kiş, pastırma hazır.
Ya da şey
Ama kiş, kiş hamuru, onu tutturmak kolay mı kiş hamuru?
Ya antrikotu fırına verecek, bitti.
Serap Hanım, lütfen güzel yorumlar yapalım, olur mu?
Ve kişi soruyorum sana.
Güzel yorum yaptığımı düşünüyorum ama sadece basit olduğunu düşünüyorum.
Peki Serap hemen notlar arasına alındı. E, çünkü böyle çok basit diyenlere özel bir köşe ayırdık.
Ya tabii ki de e, lezzetine bakacağız.
E, hemen e, küçük flashbackler yapıyoruz ve o hafta için ilk basit diyen, diyen yarışmacının hemen kendi yarışma gününde buyur sen böyle bir menüyle geldin diye.
Serap Hanım, çıtayı yükselttiniz. Göreceğiz o günü.
Yükselttiniz Serap Hanım.
Gününüz gelsin.
Bir beklentimiz olacak.
Ya ben